Değerli izleyenler, İzmir'de bir apartmanın duvarlarından iki haftadır garip sesler geliyor. Ee, öyle ki sesler zamanla şiddetini arttırmaya devam etti. Apartmanda yaşayan vatandaşlar büyük bir korku yaşarken bazıları ise apartmanı terk etti. Seslerin gizemi ise hala çözülemedi.
Ne inşaat vardı ne de kazı. Apartmandan gelen esrarengiz ses mahalleyi ayağa kaldırdı.
Anne artık ben korkuyorum.
İlginç olay İzmir'in Bayraklı ilçesinde yaşandı. Yaklaşık iki hafta önce bir apartmanın duvarlarından ses gelmeye başladı.
Biz üst komşudan, üst komşu da bizim çocuğumuzdan biliyordu genelde.
Ancak sesler şiddetlendi. Herkes gürültünün kaynağını aramaya başladı.
Sonra geçen hafta bayağı bir şiddetlenmeye başladı. Şiddetinden dolayı yataklardan kalktık.
Evlerini terk edenler bile oldu. Apartman sakinleri çareyi yardım istemekte buldu.
Birinci kattaki e, daireler boşalttı. Başka yerde yaşıyorlar şu anda. Etrafımızda gördüğünüz gibi metruk e, Rum evleri var. Bunlardan acaba hazine için tünel kazan mı var diye şey yaptık ama e, yani herhangi bir sonuca ulaşamadık.
Emniyet güçlerinin aramaları sonuç vermedi. Hala gelmeye devam eden esrarengiz sesler hala gizemini koruyor.
Tuvaletin oradan genelde geliyor ama bütün bina etkiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.